Hepinize merhaba videoyla karşınızdayım ve ben niye böyle giriş yapıyorum ya? Ben niye böyle giriş yapıyorum ya? İnsanlar bana diyor ki video girişini anlayamıyoruz. Hocam anlamayın. Ne olacak ya? Her YouTuber aynı şeyi diyor zaten. Ve bugün sizlerle yeni serinin ilk bölümü. Seri dediğimde yani ejderhalarla ilgili bir şey yapmayı istiyordum ben. Bu fanatlarım senin. Domuz yok oldu. Ya domuz ne alaka ya? Durun ben bir video girişimi yapayım ya. Bu seride ejderhalarla ilgili bir şeyler yapmak istiyordum ve güzel bir ejderha modu buldum. Yani güzel böyle ejderhalar, ne bileyim yani. Canavarların olduğu mükemmel bir mod buldum. Yani o kadar da iyi değil. Kendine özel biyomları falan yok. Ejderha bulur muyuz acaba? Ha bu nedir? Anası! Griffin! Griffin! Griffin abi! Beni sal. Ağzına sıçarım. Ananı avradını. Beni bırak. Hayır! Ölmek istemiyorum ilk bölümde. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Ölmüyor da pezevenk ya. Ananı satayım. Yarrağı yedik. Pezevenk ya. Ya bu ilk bölüm ya. Yüksekten yere geldim. Köy varmış. Ne olur demirci evimiz olsun. Oha oha. Onun GG bu arada. <laughs> Size yansımıyor mu? Bilmiyorum ya. Benim oyun çöktü hocam. Nedir ya? Ha, bu nedir? Ejderha sesi miydi? Hocam ilk bölümden ben şamarı yedim. Çoğu zaman bende öyle şeyler oluyor zaten. Ulan bir patatesi ben ne yapayım ya? Vallahi kanat sesi. Vallahi kanat.
Golem canım kardeşim. Pusula. Canım kardeşim benim. Kır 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 kır. Köylülerin evini yok edelim. Hay. Domuz. Oh. İçe bak ya. Ya bırak. Bana sıkmaya çalışıyor. Dur bir, dur bir, dur bir, dur bir. One minute. Şöyle yapalım biz craftingimizi. Yaptık ya. Şuradan hemen ben bir kendime kılıç çekmeyeyim. Kazmam varmış lan benim. Tamam. Dur şöyle. Ananı avradını. Ben bu seride yalnız kalırsam beni öperler. Beni harbi öperler. Allah! Ya Allah! Şuradan hemen kazacağım. Keşke balta yapsaydım bu arada. Bir pişmanlık. Bak hala orada. Kimsin lan? Kafa atarım sana. Gel. Sen mi büyüksün ben mi? Bir bakıştık böyle. Ondan sonra dal. Dona kaldı. Ananı satayım. Yakından fena geliyor sesi. Evet. Griffin. Griffin pençesi. Oo. Bak senin etini de alırım böyle. Ha, akıllı ol, adam ol ha. Hemen şöyle bir.
Onları satayım. Hayır. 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 Özür dilerim. Gel. Hadi. Yiyor mu lan? Ananı satayım. Şamardan şamar beğendim. Allah belanızı versin. Hayır, ne olur bırakın. Seriye başlayayım. Gel lan. Erkek. Yine ölüyorum. Kurtarın beni ne olur. Gidin üstüne oğlunu. Ne olur beni bırakın ya. Ben ne yaptım size? Ne oldu lan yarram? Senin de etini diğerinin arasına kattım. <laughs> Bu arada ben böyle atar yapıyorum da bunlar benim ağzıma açacak. <laughs> Kenarda çocuklar duymasın izliyorum ben. <laughs> İzlemeyen var mı ya? Her çocuk veya her Türk bir kere izlemiştir. Bak, izlemeyen arkadaşlara tavsiye ediyorum. İnternetten arayın, izleyin. Moral oluyor ya. Burada boş. Amına koyayım, siz nasıl köylüsünüz ya? Burada da yok. Fakir misiniz oğlum? Ananı. Hadi gel. Hadi gel. Ananı. Arkadaşlar serinin ismini değiştiriyorum. Şamarcraft. Baya başlığa falan Şamarcraft yazacağım. Tabii ilk bölüm Şamar. Ama ikinci bölüm alayınızın amına koyacağım. Neredesin lan golem? Kaldın mı lan orada ibiş? Şamarı yersin öyle piç.
Ananı satayım. Şöyle bakayım. Tamam, şimdi burada kalayım. Sonra ikinci, üçüncü bölümde falan ev yaparım kendime. Ne veriyorsun sen abime? Ne veriyorsun abime? Oo, bayağı pahalı. Bayağı pahalı. Şimdi ben size ufaktan bir bahsettim zaten seriden. Yani çok da uzatmak istemiyorum ilk bölümden. Sizi sıkmak istemiyorum. İkinci bölümde ne yapacağım? Yani asla yani çok böyle sıkmak taraftarı değilim. Dur. İnşallah yanımda birileri olur. O olmayan kişilere buradan saygılar olsun. Şerefsiz. Kalmadım. Çekmedik video. Hiç. Evet. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Şamarcraft. Pegasus. Pegasus gel buraya. Pegasus gel binelim. Hadi gel gidelim. Uzaklara. Pegasus evladım. Pegasus şamarladım ve Pegasus tüyü. Evet, bu kadardı. 11 dakikalık videonun sonuna geldik chat. Bu videoya deli bir like bekliyorum. 11 like bekliyorum. 11'den fazla like gelirse twerk yapmıyorum. <laughs> Daha yok öyle şey ama. Evet, hoşçakalın, sizi seviyorum. Bay bay. Bay bay.